Arkadaşlar, az önce çok talihsiz bir olay yaşandı. Ben işte girdim, oynadım. Stratejisinden efsanevi yazdı. İnanmayanlar için bir dakika. Yanlış şeye tıkladım. Zaten ilk başta da gördüğünüz gibi Nani çıkardım. Şöyle bakın. Bakın burada. Yani gitmesi kötü oldu ama neyse, biz Mega Kumbara'ya devam edelim. Knockout. Sensin çocuk adam. Ya sen niye Mortis aldın As Mortis? Gitseydin hiper şarjı olan bir karakter alsaydın. Biz de üçümüz aynı anda hiper şarj atardık. Üç tane Spike aynı anda hiper şarj atarsa S P K E olur. Akbanga Bagam. O adamın ismi ne? Akbang Bank. Suri bam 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 suri suri bam bam. Mister ya o sen değilsin, biliyoruz işte ya. Ben aldım. Ay kral ya. Beleş yük. Beleş. Ne ultisi var bu arada Leon'un. Gel abisi bana. Geldin abisi bana, içimden geçtin gittin. Adamın üç canla kurtuldu. Abi beleşlik. Uç, al hepsini. Ya tüm yükleri aldılar. 12.000 can oldu adamın. O görünmezlik basacak. Görünmezlik bastı geliyor. Kanka o görünmezlik bastı şuradan geliyor. Yok evet, oradan geliyor. Abi ya geliyor. Gel orada. Oğlum orada olduğunu biliyor adam senin. Aka bang bang aka bang bang aka bang bang. Ya. Üf.
B, M, K, K, M, A, K, K, U, R, K, K. Sürsürge alabilirim. Ben sürge alacağım. Supercell Governor. Bunun adı baston. Bunun adı yer sarsıcı. Bunun adı Lana. Sana ne Lana? Çıkın. Oh my god. Elmas kapmacada ben bırk. Ben boynu bükük Brock almak istiyorum. Sen de 8 level ol. Adamın 11 level bazı var. Arkadaşlar sonraki maçları Nani ile oynayacağım. Evet, bundan sonraki maçları Nani ile. Yani yeni karakter çıkmış, oynamaz mı? Adam bir keredir bir karakter seçemedi ya. Geliyor geliyor, abinizi izleyin abiniz. Oh, oh. Oh, Lockday kardeşim ne yapıyorsun burada? Senin niye rengin değişik? Irkçıyım ben. Ben ırkçıyım. Irkçıyım ben. Ya burası nasıl ya? Hadi. Adam alamadı onu. Adamın kalmış kuş kadar canı. Hani yapacağım buydu kanka. Vursam tutar mı?
Oğlum ben yaptığım zaman o şeyleri kapatsana.
Neleri?
O kapatma şeyleri.
Ha, ben onu baba oraya kuş girdi ya. Ani bir şey olduğuna kaçarım diye orayı zaten açık bıraktım. Ya o tutmasın bana işte ya. Gelme sakın. Ya da gel, ne olabilir ki? Ay. Harikasın. Edgar. Edgar dön. Ay. Adam hiper şarjını basar basmaz öldü. Oy. Ultiyi de dodge'ladı. Hashtag ağlamayın. Ağlayın lütfen ağlayın. Ben uzakçıyım ki zaten.
Ya adam Brawl Pıs açmış ya, Brawl Pıs. Ben de Brawl Pıs. Evet arkadaşlar, bundan sonraki bütün maçları Nani ile oynuyoruz. Hiç harita şey Agoli El Suri umurumda değil. Gel abi Nani. Nani neredesin? İki tane bir seviye, üç tane bir seviye karakterim var. <laughs> Ya bir bak kanka. Aa, adam nereden bir aldı? Adamın karakterlerinin seviyesi 11, benim karakterimin seviyesi 1. Adamlar benim 10 katım. Bu arada arkadaşlar, bugün hani bildiğiniz gibi karneler alındı. Ve bilin bakalım ben ne yaptım. Evet. Karne gününe formayla gittim. Hani ama Beşiktaş Galatasaray forması falan da değil. Direkt Altın Ordu şeyine gitmiştim. Kursuna gitmiştim, onun forması. Hayır. Yanıma yaklaşma, onu öldüreceksin beni. Of, ölmeye gidiyorsun abi. Tüh be. Vuramadım. Kontrol etmeyen uzun zaman almıştı. Belli oluyor. Ben Mahmut, otistik Mahmut geliyor. Vurdu. Ya oğlum bana nasıl tek almış çünkü varmış. Ya tamam hadi kaybettik hadi. Ama adam öldü. Bana ne? Ben benim sen. Abi ne kumbara kasan kimse mi yok? Klanda aktif bir kişi var benimle birlikte. O yakına senin. Ha burada. Kim aktif? Şu neydi bir dakika arkadaşlar, bakacağım. Bakalım neydi savaşıyormuş. Ya adam çift hesaplaşma girmiş, çık ya, ben de hesaplaşma gireceğim. Nani'yi kasacağım. Nani. <laughs> Şöyle hiper olan bir karakter. Hiper hiç sevmiyorum.
Şöyle sağlam, güzel, işime yarayacak bir hiper şarj. Aslında bende Colette'in hiper şarjı var. Ben niye Colette'i yükseltmiyorum ki? İçtik so cool. İçmek çok cool. Aa. Yeni, yeni Türkçe kelime oldum arkadaşlar. Her zaman adettendir. İlkten şey alınır. Neyse, ben annemi alayım. Şöyle yükselteyim. Bir daha yükselteyim. Nasıl menzili kısa? Ha, bunu menzil kısa şey trigonometri trigonometri çit gireceğim hani biraz sıkıntılı bir futbolcu. Evet. Oh. Kolaysa bir Edgar benle ülke eşit olan. Bir Edgar dibime girsin. Dipten 3750 vuruyorum. Ay arkasın. Blue. Aslında çolları da ne kontrol edersin ha bak. Yapıştırıyorsun. Biri varsa zaten onu yememe ihtimali kalmıyor bu işin. Oo, ah, arkadaşlar adam gördüm. Bakayım. Burada değil. Ben onu aramaya gidiyorum. Sen onunla fight atıyorsun. Yani en azından bana öyle geldi. Aa, patladım. Ya kanka sen. Aha, Dark var burada bir tane. Ama sen onu öldürürsen olmaz ki. Benim öldürmem lazımdı. <laughs> Evet arkadaşlar, bundan sonra Nani main'im. Evet, bundan sonra Nani kasacağız. Tabi ne kadar kasabilirsek. Draco ya. Bana ne? Draco güzel. Sen Draco. Hands up for Brawl. Ay. Tiny Kabanos. Senin kabanını giyerim. Tiny Kabanos. Çünkü bu kabanların ustası. Tiny Kabanos.
Ya ikinci vuruşunu yine bana attı. Çarpmayacağım. Gelip sana çarpacağım. Sonra seni alacağım. Sonra ya yanlış ama arkadaşlar elim kaydı. Ama sen küçük haline dönüşürsen aha. Ya oradan bile vurdu bana ya. Cacık adamın ismi. Şuradasın biliyoruz. Dur. Neyse. Çok mutluyum arkadaşlar. Ya bugün biz işte arkadaşlarımla oyun oynarken dedik ki eğer biz kazanırsak siz bize meyve ısmarlayacaksınız. Siz kazanırsanız biz size meyve ısmarlayacağız. Biz kazandık, meyvuzumuzu ısmarladılar da. Ronaldo sarın anlıyor bu sefer olmadı. <laughs> Meyvuzumuzu ısmarladılar, sıkıntı yok. Ama ben meyvuzu açarken hayvani bir kuvvet uyguladığım için meyvuz üstüme patladı, dizlerim falan her tarafı meybuz. Yani yani şey derler ya, yalasan şeker komasına girersin. Ben geçti öyleydim. Yalasan ne komasına girersin? Onu ben bilemem kardeşim. Oyna lan, oynasana. Ya bu yaptığına göre net bot şu an. Lan bir dakika. Bunun bot olma ihtimali düşük. Beleş beleş beleş. Onu da değdirmeden verebileceğim en verimli hasarlardan birini aldım. Aa, got gücü. Hi guys, everyone. Hayır Farah. Sen beni buradan çıkarmayacağını falan mı düşünüyorsun? Bacım. Bak bacım. Seni severim. Güzel karaktersin ama öleceksin. Şuradan mı tane vursam? Şuradan mı tane vursam? Para. Canım bacım. Öl. Heh. Yani gitmeden önce Lowry'i bırakma lütfen. Abi ölmüş. Abi ben 12 yüküm çünkü. Kim? Orada değil, tamam. Gel buraya. Ben tam hazırlanıyordum. Ulti atmak için. Ama bu abuzer yüzünden atamadım.
Oh, neyse sinirim geçti. Eli. Bu arada arkadaşlar köyümü soranlar olmuş. Benim köyümün adı Malatya'da olduğum herkes biliyordur. Benim köyümün adı Yalınkaya. Evet. Ha, Yalınkaya köy diye yazın. Oraya gittiğiniz zaman Sütçü Mahmut deyin, herkes tanır. Benim dedem oluyor kendisi. Ay. <laughs> Fizik kullanarak adam vurdum. Ya sen ne şeklini yapıyorsun bana ya? Ay. Bam. Ha, ben tam şuradan gol atmak istiyorum. Bak. Dünyanın en güzel. Orada olduğunu olmadığını biliyorum adamı. Sadece şöyle yapacağım. Ya nasıl ya? Nasıl oldu da bu zamana öldü keri daha kaçın. Ölüm kralı. Bir de kral değil, kralı yani. Öyle yazmış bu. Ya sen hiç onu almaya gittin mi? Daha 13 yükü zaten. Daha neyi ne yetmiyor 13 yük. Burada. Ölüm kralı, sen nerenin kralısın? Bağcıların ölüm kralı. Hop nani baba piro. El sürü bom bom alogo logo. Nani baba piro. I am baba piro. Ey. Nani baba piro babi piro piro. Kore nani kore nani kore nani kore nani kore nani kore nani. Ronaldo sağ Ronaldo geç ya. İlkinde de o efsanevi çıktığında da böyle yaptım da. Neyse olmaz bu sefer. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve very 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 bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay dostlarım.